Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager 2022 videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu videoda ekranda da görmüş olduğunuz üzere yeni bir seriye başladık. Bu serinin ilk konu Fenerbahçe'nin genç yıldızı Arda Güler olacak. Videoda oyuncuların başlangıçtan emekliliğe kadar profillerini incelemeye çalışacağız. Kariyerleri boyunca neler yaptığını, nasıl profiller oluşturduğunu ve nasıl bir gelişim sağladığını görmeye çalışacağız. Detaylara az sonra geçiyorum. Geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatmak isterim. Eğer video hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olarak bildirimleri açarsanız sevinirim diyelim ve hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet dostlar, videoya yeniden hoş geldiniz. Tarihler 5 Temmuz 2021. Bu arada Football Manager 2022'de yeni bir temayla devam ediyoruz. Temamızın adı Renzi Dark teması. 3 sezondur, 3 oyundur kullandığımız bir tema kendisi. Bu seride de yine ona devam edeceğiz. Onu kullanmaya devam edeceğiz. Severek kullandığım bir tema. Arda Güler'in profiline geldiğimizde 16 yaşında 2.3 milyon euro ile 7 milyon euro arasında bir profili var gözüküyor. Oyuncunun gizli özelliklerine baktığımızda ise oyuncu özellik detayında 90 yetenek puanı ve 160 tam potansiyele ulaşması beklenen bir profili var. Oyuncunun yetenek puan aralığı 130 ila 160 arasında. Oyuncunun tabii baktığımızda süreklilik özelliği 9, önemli maçlardaki formu ise 10 olarak belirlenmiş. Ferdi Kadıoğlu diyesim geldi Arda Güler'in. Arda Güler tabii Fenerbahçe ile 2023'e kadar bir sözleşmesi var. Bu sözleşme yeniler yenilemez bilinmez ve ne olacağını aslında görmek adına hemen 5 sezon sonrasına gidelim. Çünkü Arda Güler çok genç bir oyuncu olduğu için 16'dan 21 yaşına kadar forma şansı çok rahat bulabileceğini düşünmüyorum. Forma şansı bulmaya başladıkça daha da detaylı olarak incelemeye başlayacağız profilini ve hemen 5 sezon sonrasına gidelim. Arda Güler bakalım 2 sezon sonra sözleşmesi bittikten sonra Fenerbahçe'ye devam etmiş yoksa başka yerlere yelken mi açmış? Evet dostlar, şu anda 31 Mayıs 2026 senesindeyiz. Bizi ilgilendiren Arda Güler gerçeği. Arda Güler karşımıza enteresan bir şekilde Samsunspor forması giyerken çıkıyor. 21 yaşındaki oyuncu 800 bin euro ile 2.3 milyon euro arasında bir değere sahip. Oyuncunun gizli özelliklerine baktığımızda 115 yetenek puanına kadar gelebilmiş 5 sezonda ve önemli maçlardaki formu kendisinin 12'ye gelirken süreklilik özelliği 11'e gelmiş. Profesyonellik özelliği de 12 seviyelerinde. Arda Güler'in serbest vuruş kullanma ve özel yetenek özelliklerinin arttığını görüntülüyoruz. Vizyon özelliği de yine nazaran artmış, pas özelliği 12 seviyelerinde kalmış. Geçmişine baktığımızda Fenerbahçe formasıyla bir maça çıkabilmiş sadece. Onun dışında Arda Güler bedelsiz olarak sözleşmesi bittikten sonra Sky Bet Championship ekiplerinden Burnley'e transfer olmuş. Burnley formasını giyememiş aslında orada da 2023-24 sezonunda. 24-25 sezonu itibariyle Burnley onu kiralık olarak kadrosunda bulundurdu diyor ama 27,5 enteresan bir Durum olmuş. Nasıl yani? Burada bedelsiz aldıktan sonra burada nasıl kiralık olarak? Bakacağız ona da. Ardından Skybet League 2'daki takımlardan Crowley takımına onu kiralık veriyorlar bir sezonluğuna ve orada 18 maçta 4 gol 1 asistle 6.78'lik bir ortalaması var. Ardından Samsunspor devreye giriyor. Kendisi için yabancı sınırı var. TFF 1. Lig gibi 160 bin euro ödüyor onun için ve çok cüzi bir paraya 33 maçta 5 gol 4 asistlik iyi bir katkı veriyor. Toplamda sezon boyunca 37 maçta 6 gol 7 asistle oynuyor. Şöyle önemli anlarına bir bakayım. Transferlere bakayım. Burnley'e serbest transfer imzası attı diyor. 115 bin euro ödenerek Samsun'dan alındı diyor. Dönüm noktalarında herhangi bir durum var mı? 19 yaş altı ikinci kaptanlığı en genç oyuncu rekorunu kırmış Fenerbahçe'de bir maç oynarken ve ilk profesyonel maçına Kızıl Yıldız maçında çıktığını söylüyorlar. Ödüllerinde herhangi bir şey var mı? En iyi 11'lerde adı var. Şu anda tabii 21 yaşında olduğu için 5 sezon geçtiği için oyuncunun çok fazla böyle bir artı gelişimi söz konusu değil. Daha henüz 52 maçta 9 gol atabilen bir oyuncu Arda Güler. Daha da gelişeceğini düşünüyorum tabii ki. 5 sezonluk dönemde periyotta bu durumlar böyleydi. 26 yaşına doğru gideceğiz oyuncunun. Bakalım 26 yaşına geldiğinde artık Arda Güler adından söz ettirebilen bir oyuncu mu olmuş yoksa hala orta seviyelerde devam mı ediyor? Hemen 2031 sezonuna gidelim. 2030-2031 sezonunun sonuna gidelim. Evet, 1 Haziran 2031'deyiz. Toplamda 10 sezonu geride bıraktığımız bir dönem. Arda Güler Trabzonspor formasıyla karşımızda 26 yaşındaki oyuncu fiziksel olarak epeyce kendini geliştirmiş. Serbest vuruş kullanma, teknik ve özel yetenek özelliklerinin geliştiğini görüntülüyorum. Yetenek puanı olarak 152 yetenek puanına ulaşmış. Gerçekten top seviyelere gelmiş diyebiliriz kendisi için. En son Samsunspor'da bırakmıştık. 33 maçta 5 gol 4 asist oynamıştı. Oradan bir sezon daha Samsunspor'da devam etmiş kendisi. Yarım sezon daha doğrusu. 21 maçta 5 gol 3 asist oynuyor. Trabzonspor 1.6 milyon euro ile devreye giriyor ve oyuncuyu transfer ediyor. İlk sezonda 4 maçta oynayabiliyor sadece. Anlık sezon 30 maç, 2 gol 3 asist ve 6.80'lik ortalaması. 28-29 sezonu toplamdaki kendisinin oyundaki 8. sezonu. 32 maçta 6 gol 6 asistle iyi bir performans sergiliyor. Ardından bakıyorum şimdi hemen 33 maç 9 gol 10 asistle oynuyor Arda Güler. İyi performans, en iyi performansından bir tanesi ve son sezonda 6 gol 3 asistle 7.08'lik ortalaması var. Tabii bunlara toplamda 50 maçta oynadığını söyleyebilirim sezon boyunca, aşağıda da görüntülüyorsunuz dostlar. Önemli anlarına bir bakalım oyuncunun Lig Kupa'da neler var. En son burada bırakmıştık. 2027'de Trabzonspor'a gelirken Türkiye Kupası şampiyonu oluyor. Ardından 28'de Türkiye Kupası ikincisi ve Türkiye Süper Kupa'da ikincilik geliyor. Ardından ilk milli maçına 25 yaşında, 25 yaşına kadar milli takıma çağrılmıyor Arda Güler ve milli takım başında milli takıma çağrılması ile birlikte Türkiye Süper Ligi şampiyonluğu geliyor.
2030'da Trabzonspor'la, ardından Türkiye Kupası şampiyonluğu 2031'de maalesef ki Türkiye Kupası ikinciliği Trabzonspor'la geliyor Arda Güler'e. Trabzonspor bu sezon ligi 5. sırada tamamlayabiliyor maalesef ki. Üzücü bir durum olmuş onlar adına. Şöyle gelelim tekrardan önemli anlarına. Arda Güler'in önemli anlarında ödüllerde bir şey var mı? Türkiye Süper Ligi'nde sezon sezon en iyi oyuncusu seçiliyor. Onun dışında çok da böyle haftanın oyuncusu, Süper Lig'de ayın oyuncusu gibi minimal ödüller var. Dönüm noktalarında Eyüpspor maçının 9. saniyesinde kaydettiği gol en hızlı gol. Samsunspor'un ikinci kaptanlığına falan getirilmiş. Çok da mesele değil ama profili gelişmiş ve iyi bir seviyeye gelmiş gözüküyor. Avrupa Kupalarında da Avrupa Kupası'nda 2 maç oynamış bu sezon. Onun dışında Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde 5 maç oynamışlar. Avrupa Ligi'ne gitmişler herhalde oradan. Ondan sonra Türkiye Süper Ligi'nde de maçları var Arda Güler'in 7.04 ile ortalamanın üstünde bir puanla toplamdaki 10. sezonunu bitirmiş Arda Güler. 5 sezonluk ardından 10 sezona geldik. Şu anda 205 maçta 37 gol 30 asistle oynayan bir Arda Güler gerçeği var. 152 yetenek puanı. Yani detayları görmek adına hemen bir 15. sezonun sonuna gidelim. Arda Güler de artık 30 yaşın üstüne veteran bir oyuncu profiline dönsün. Neler olmuş bunları daha da detaylı görüntüleyelim. Evet, devam ediyoruz. 30 Mayıs 2036 senesindeyiz arkadaşlar. Milli takımın en iyi oyuncuları arasında Arda Güler'i görüntülüyorum hala. Arda Güler şu anda Watford takımında karşımıza çıkıyor. 31 yaşındaki 59 maçta 17 gol atan milli oyuncu. Watford ile sözleşmesi var. Watford'a gelmeden önce nasıl bir kariyer izlediğini görüntüleyeceğiz zaten, burada bakacağız. Ama oyuncunun profiline bakarken gerçekten iyi bir profil olduğunu görüyorum. 153 yetenek puanında 5 sezonda ileriye ve geriye gidiş olmamış kendisinde. En son onu 30-31'de Trabzon'da bırakmış 6 gol 3 asistle. Ardından Trabzonspor 42,5 milyon euroya onu Watford'a satmış Premier Lig'e. İlk sezonunda 6 gol 2 asist. Ardından sonraki sezonda 9 gol 5 asist, 6 gol 6 asist, 4 gol 5 asist ve 5 gol 4 asistle oynamış Arda Güler. Tabii sakatlıklarına da bakmak lazım. Önemli sakatlıklar olmuş. Burada mesela 7 hafta, 3 hafta, 2 hafta gibi sakatlıklar olmuş Arda Güler'in. Üzücü şeyler bunlar tabii ki. Lig Kupa'ya baktığımızda golünü 2031 sezonunda Slovenya'ya karşı milli takımda atıyor. Onun dışında Dünya Kupası'nda dördüncülük geliyor Türkiye milli takımıyla. Gerçekten önemli bir durum bu. Milli takımın Dünya Kupası'nda dördüncülüğünü görelim. Burada playoff'ta Hırvatistan'ı maalesef mağlup edememişiz. Yarı finalde de Portekiz'de 4-3 yenilmişiz. Çeyrek finalde Brezilya'yı mağlup edip penaltılar sonucunda çıkmışız yukarıya ve Amerika Birleşik Devletleri diye devam eden bir liste var. Avrupa Kupası E grubunda yer alacak mini takım ve Arda Güler gibi duruyor. Ardından Watford'la Carabao Cup'ta ikinci oluyor Arda Güler. Aslında Biraz daha iyi bir takıma gitse daha da farklı performanslar sergileyebilirdi ama şu an için 358 maçta 67 gol 52 asistlik bir performansıyla ortalamanın üstünde, beklentilerin biraz altında kalmış bir profili var ama itibarları falan gerçekten iyi seviyelerde Arda Güler'in. Dünya futbolunda tanınan bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Profesyonel sayılır. Çok kuvvetli sol ayağı ve sağ ayağı kuvvetli sayılırmış. İki ayağını da kullanıyor. Sık sık bitirici paslar deniyormuş. Topu almak için gerilere kadar geliyormuş. 10 numara oyuncusu Arda Güler. Artık yavaş yavaş kariyerinin sonuna geliyoruz Arda Güler'in. Hemen 2041 yılına gideceğiz. 2041 yılında Arda Güler artık 36 yaşında olacak. Bakalım 2041 yılında Arda Güler'i nerelerde göreceğiz? Tabii gönül isterdi 2041'e gidelim ama 2040'ta maalesef Arda Güler futbolu bırakıyor arkadaşlar. Arda Güler'in profiline geldiğimizde Real Madrid forması giyerken kendisini görüyoruz ve başlangıçtaki fiziksel özelliklerine dönmüş 35 yaşındaki oyuncu, 93 milli maç 26 gollük performansı var. Arda Güler Watford'da oynadığı 35-36 sezonunun ardından 27 maçta 3 gol 3 asistle oynuyor. 6.84 ile oynuyor. Real Madrid onu gözüne kestiriyor ve tabiri caizse 26 milyon euro verip Arda Güler'i Real Madrid transfer ediyor. Keşke daha önceden Real Madrid seviyesine gelseydi. 120 yetenek puanında şu anda. Real Madrid seviyesine biraz daha önceki sezonlarda gelseydi çok daha büyük üst düzey başarılar yakalayabilirdi. Burada ilk sezonunda 7 gol 4 asistle oynuyor. 6.88'lik ortalaması var. 38-39 sezonunda 19 maçta 1 gol 2 asist oynuyor ve 39-40 sezonunda hiç forma şansı bulamadan Arda Güler kariyerine Real Madrid formasıyla son veriyor. Önemli anlarına baktığımızda burada en son Dünya Kupası dördüncülüğü vardı Arda Güler'de Lig Kupa'da. Dünya Kupası dördüncülüğünün ardından Carabao Cup, İspanya Süper Kupası ikinciliği, İspanya Süper Kupası ikinciliği, İspanya Süper Kupa şampiyonluğu ve son final sezonunda İspanya birincilik şampiyonluğunu alıyor. Ödüllerinde herhangi bir böyle göze çarpan çok mükemmel bir ödülü maalesef ki söz konusu değil ama Arda Güler genel manada 432 maçta 78 gol, 61 asist, 12'de maçın adamı olmayla 6.98'lik bir ortalamayla kariyerinin sonuna geliyor arkadaşlar. Tabii özel bir kupa kazanamaması ve Fenerbahçe formasıyla da bir şeyler katamamış olması Fenerbahçe bizim adımıza üzücü. Toplamda kariyeri boyunca 70 milyon euronun üstünde bir transfer bedeli harcanmış kendisi için. Ama yeterli mi? Bence daha da büyük paraları hak eden bir oyuncuydu. Milli takım formasına ne zaman veda etmiş ona da bakalım. Milli takım formasına herhangi bir vedası gözükmüyor şu an için bizde. Milli takımla birlikte kendisi futboldan da emekli oluyor. 16.7.2040 tarihinde futboldan emekli oluyor Arda. Fenerbahçe sevdiği kulüpler taraftar olarak karşısında görüyorsunuz arkadaşlar. En azından Real Madrid seviyelerine ulaşmayı başardı ve İspanya La Liga'da da şampiyon olmadan kariyerimi bitirdim demeyecek Arda Güler arkadaşlar.
Evet dostlar, Arda Güler'in kariyerinin başlangıcından emekliliğine kadar simüle ettik ve kariyerini, profilini incelemeye çalıştık. Umarım bu tarz videolar hoşunuza gidiyordur. Eğer beğeniyorsanız aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca abone değilseniz lütfen abone olarak bildirimleri açarsanız sevinirim diyeyim. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.